Merhaba arkadaşlar. İnce örgü oyası kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bunu yapmıştım. Çok güzel bir modeldir arkadaşlar. E, zemini bir tane zürafa geçtim. Zemin züraftan sonra bir tane filiz yaptım. Filizden sonra arkadaşlar bir tane boncuk geçtim. Bir sıra boncuk geçtim. Bir sıradan sonra küçük bir tane dal yaptım arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk. İpim altın başak. Boncuğum iple dizili boncuk. Kum boncuk arkadaşlar, ben sarıyı tercih ettim. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olursun, yorum atarsın, çok sevinirim arkadaşlar. Başlayalım modelime arkadaşlar. Ben burada iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncüye batırıyorum. İpimi sabitledim arkadaşlar. Ben boncuğumu iç tarafta kaydırıyorum. dokuz tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. E, saymadan sakın yapmayın. Devam ediyorum. Modelimi e, elimle çeviriyorum arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum.
Bir tane pırpır yapıyorum. Zürafa geçiyorum. Sona geldim arkadaşlar. Tekrar çeviriyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Biraz ilerleyeyim arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Yaptım arkadaşlar. Zürafama devam ediyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Pırpırını biraz küçülteyim. Küçük olsun ki aynı boyutta olsun arkadaşlar. Tekrar bir boncuk alıyorum. Yaptım arkadaşlar. Burada dört tane pırpır oldu. Burada dört tane pırpır oldu. dokuz tane zürafanın üstünde oldu arkadaşlar. Ben bunu zürafa yapıyorum. Boncuk katmıyorum.
İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu pırpırıma batırıyorum. İpimi burada sağlam sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Bazen dilim dönmüyor. Çeviremiyorum, kusura bakmayın. Diğer taraf pırpırımı atıyorum. Ne büyük ne küçük bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Bu yuvanın içinde üç tane zürafa yapıyorum. Aynı olsun arkadaşlar. Pardon. Yandaki pırpırıma batırıyorum. Batırdım pırpıra, tekrar bir zürafa yapıyorum. Tekrar bu pırpırımı atıyorum.
Böyle arkadaşlar biraz ilerleyeyim. Tekrar sizinle yaptım arkadaşlar. Buraya da attım arkadaşlar. Tekrar geri geldim. üç tane zürafa yaptım arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. Toplam dört tane zürafa yapıyorum. üç tane boncuk alıyorum arkadaşlar. Bir tane pırpırım kalmıştı. Burada sona erdik. Bir tane burada kalmıştı arkadaşlar. üç tane boncuk kattığım zaman arkadaşlar üstüne bir tane küçük yuva yapıyorum. Ne büyük ne küçük. İpimi sağlamlaştırdım arkadaşlar. Burada üç tane pırpır yapıyorum. E pardon, on tane pırpır yapıyorum. E, pırpırımı bu ikinci zürafama e, tam e, denk gelsin diye ayarlıyorum. Pırpırınız aynı olsun arkadaşlar. on tane yaptığım zaman tekrar size göstereceğim. on tane pırpırım e, yuvasını içine yaptım arkadaşlar. Bir tane pırpırım burada kalmıştı. Onu da alıyorum. Burada bir tane boş zürafa yapıyorum. İpimi tam sabitliyorum arkadaşlar.
İpim bitti arkadaşlar. İpimi takayım, tekrar sizinleyim arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kamerayı açmayı unutmuşum arkadaşlar. Buraya atıyorum. Tekrar zürafama batırıyorum. Burada üç tane boncuk alıyorum. Zürafama batırıyorum. Burada bir boş zürafa yapıyorum. Tekrar üç tane boncuk alıyorum. Arkadaşlar bunlar biraz büyüktür. Beyaz boncukla küçük kum boncukla yapsa daha güzel. Daha pratik gelir arkadaşlar. Bu arada ben buna dört tane katmışım. Bir tane keselim. Tekrar burada bir tane boş zürafa yapıyorum. Tekrar burada üç tane boncuk alıyorum. üç tane boncuğumu da burada sabitledim. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Yaptıktan sonra tekrar sizinleyim arkadaşlar. Yine geri geldim arkadaşlar. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Burada zürafamı batırmıyorum. Buraya batırıyorum. Ne küçük ne büyük bir tane yuva yapıyorum. Buralarda boş zürafa bırakmıştım. Oraya batırıyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyorum.
Tekrar üç boncuğun üstünden geçiyorum. Boş zürafama batırıyorum. Burada bir tane zürafam kalmıştı. Ona batırıyorum arkadaşlar. E, siz böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sık iğne geçmede de olabilir arkadaşlar. Böyle de güzeldir. Ben böyle de beğenmişim arkadaşlar. Burada boş ve sık iğne geçiyorum. Boncuk katmadan. Yaptım arkadaşlar. Diğer yuvama atıyorum. Tekrar burada zürafa yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Ben bunu sık iğne üstüne geçeyim arkadaşlar. Ee, bunun içinde de aynısı yapayım arkadaşlar. Ee, size dönerim fiyatlarını bir söylerim arkadaşlar ne kadar yapıyorum. Yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok pratik. Harika bir model oldu arkadaşlar.
Keşke canlı halini size görseydin arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bunlar beyaz tülbentle yapsanız daha çok güzel olur arkadaşlar. Siyah yazmalar güzel olur arkadaşlar. Bunun fiyatları size söyleyeyim arkadaşlar. Bunu ben yapsam arkadaşlar, her şey bana ait olsa iki yüz, e, iki taraf arkadaşlar. iki yüz yaparım arkadaşlar. Siz ne kadar yapıyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bu benim fikrimdir arkadaşlar. Belki daha ucuz yaparsın, belki daha pahalı yaparsın arkadaşlar. Benim fikrim, ben yapsam iki taraf iki yüz milyon yapıyorum. iki yüz T L yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Ütüleyim. Instagram hesabım ince örgü oyası var arkadaşlar. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ütüldüğüm zaman oraya atıyorum arkadaşlar. Allah'a ama Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.